Demokratik İslam Kongresi üyesi hocalar, yani Kürt halkımızın ifadesiyle melelerimize ve Din Alimleri Derneği'ne yapılan bir operasyonla başkan da dahil, Başkanı Ekrem Baran da dâhil olmak üzere 28 kişi 8-9 günlük bir gözaltı süresi yaşadılar ve gözaltı sürecinin sonunda da 9 mele tutuklandı. Ve bu melelerin çoğu 70 yaşın üstünde, 80 yaşın üstünde insanlardı. 4 kez anjiyo olmuş, kalp ameliyatı olmuş, çok farklı kronik rahatsızlıkları olan, ellerinde poşetle ilaç alan, almak zorunda kalan, tedavisi yarım kalan, yaşlı pirifani insanlar, adım atmakta zorlanan, yardım etmeden yürüyemeyen insanlar günlerce İl Jandarma Komutanlığı'nda gözaltında sorgulandılar. Niye sorgulandılar? Ve bu haber yandaş medyada bildiğim kadarıyla takip etmeye çalıştım. Hiç yer verilmedi. Neden? Efendim, sorulan sorular: neden Diyanete bağlı değilsiniz? Niye Kürtçe mevlid okuyorsunuz? Niye Kürtçe hutbe veriyorsunuz? Niye Diyanetten ayrısınız? Niye ayrı cemaat topluyorsunuz? Değerli arkadaşlar, hepiniz bilirsiniz. Fatih'te oturduk, İstanbul'da yaşayanlar bilirler. Yıllardır, yıllardır, 10 yıllardır bir İskender Paşa Camisi vardır Fatih'te. Bir İsmailağa Camisi vardır ve bunun gibi farklı grupların, vakıfların, toplumların, cemaatlerin kendileriyle özgünleşmiş, kendileriyle, isimleriyle bütünleşmiş camileri vardır, mescitleri vardır ve İstanbul'un, Türkiye'nin her bir tarafında yurtlar açarlar, mescitler açarlar, cemaatlerine, öğrencileriyle namaz kılarlar, ibadet ve dini eğitimlerini yerine getirirler. Ne demek Diyanete bağlı mısınız, değil misiniz? Bu ülkede sadece Hanefiler mi var? Bu ülkede sadece Diyanetin inancına, Diyanetin geleneksel dinine inananlar mı var? Her farklı inançtan, mezhepten insan var. Aleviler, Caferiler, Şiiler, Hristiyanlar, her mezhepten insan var, Şafiler var ve bu insanlar Şafi olmaları hasebiyle Diyanetten Hanefi eğitimi ve fıkhı üzerine bir destek görmediklerinden dolayı kendi mescitlerinde, kendi mezheplerine göre, kendi fıkıhlarına, geleneklerine göre eğitimlerini, ibadetlerini yapıyorlar yıllardır.
Fakat siz muhalifseniz, din alimi de olsanız, kanaat önderi de olsanız, din otoritesi de olsanız, hangi inanç insanı olursanız olun, siz sarayın dinine itaat etmiyorsanız, biat etmiyorsanız eşittir teröristsiniz. Aynen böyle yaftalanıyorlar. Aynen ben şahit olduğumu söylüyorum. Sorgularında ne ayıp, ne ayıp. Sorgularında savcıların sorduğu, hakimin sorduğu hepsi bunlar. Ve şu anda açılan davayı takip edin, görün bakalım hangi terör suçundan yargılanacaklar. Ben bundan 2016'da Diyarbakır'da Kur'an'da barış ayetlerini anlattım diye şu anda hala devam eden davam var. Bunun için bana fezleke gönderdiniz. Neymiş efendim? Terör örgütü propagandası yapmak. Bir kelime bile siyaset yok. Savaş dursun, kan dursun, barış olsun dediğimiz için bizi terörle yaftalıyorsunuz. Bu insanlara yapılanlar zulümdür. Hocaları, Kürt alimlerini derhal serbest bırakın, bıraktırın. Şu anda hala tutuklular ve bir kısmı da ev hapsinde.